Merhaba.
Merhaba arkadaşlar. Ben çok değişik bir deney göstereceğim.
Deney yapacağız. Şimdi Ilgar da e, konuyla ilgili fikri yok. Ben ona böyle hazırladım, hemen getirdim. Ondan sonra böyle bir gözlem deneyi yapacağız. Böyle bir çiçek ben çizdim. Bunu böyle katladım. Rengarenk yaptım. Nasıl güzel olmuş? Beğendin mi çiçeği?
Güzel olmuş.
Tamam mı? Koy bakalım suyun içine, o ne olacak? Normal bir şekilde. Koy bakalım. Beklesin bakalım birazcık. Bekle. Ne oldu?
Bak, bak ölüyor.
Açıldı değil mi?
Evet.
Evet. Bütün yaprakları açıldı. Şimdi ıslandığı için tekrar olmayacak o.
Bak.
Beğendin mi? Onu katlasan da şimdi ıslandı ya bir kere, olmaz artık bir daha. Bir tane daha yapalım senin hoşuna gittiyse. Arkadaşlar da böyle bir tane çiçek hazırlasınlar, kesip boyasınlar rengarenk. Suyun içine koyunca ne oluyormuş bu çiçek?
Bak öldü artık.
<laughs> Öldü. Ama bak bunu şey gibi düşünebilirsin. Nilüfer çiçekleri var ya böyle göllerde oluyor.
Evet.
Onlar gibi düşünebilirsin. Kapanmış, sonra böyle yavaşça açılıyormuş gibi, değil mi? Beğendin mi? Yapsın mı arkadaşlar bu küçük deneyi, gözlem deneyini?
Evet. Evet.
Tamam. O zaman arkadaşları öpüyoruz. Bizi izledikleri için teşekkürler.
Evet. Şimdi bir tane daha yapacağız arkadaşlar. Onun için kanalımıza abone olun.
Kanalımıza, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizi seviyoruz.
Aa bak bir tane yaprak öldü bu artık.
Hoşça kalın.
Bu, çi bu çiçek artık ölüyor.
Kopmuş artık. Hoşça kalın.
Onu hemen